Başlıyorsun, tamam mı? üç aylık staj dönemi zaten o da geçip o da sonrasında bin euroya şeye de çıkarsın, tamam mı? Ne, tamam mı? Aradaki bak ev kiranın çoğu çıkıyor. Aradaki ben de sana hani beş yüz falan filan atarım, tamam mı? Veya bin de atarım, hiç sıkıntı değil. Tamam mı? Sen bir kafanı toplayıp bir şey yapıp başlayıp işin içine, tamam mı? İş şeyini biraz yapıp o sürede biraz kafanı topla, sporuna falan odaklan, parayı falan hiç düşünme, tamam mı? Bir kafanı topla, bir şeyini yap. Ondan sonra şu sürecin içerisinde orada şirkette ve piyasada hani onların yaptığı, Cihan'ın yaptığı veya o küçük şeylerin yaptıkları neler var bir onlara başla, tamam mı? Şeyde firmalar vesaire var. Bir saniye Elif, bir saniye.
Koçluk,
Bunların YouTube videosunu bir açıp hemen sana şey yapacağım.
koçluk, <laughs> koçluk, yaşam koçluğu, iş koçluğu.
Aşağı iniyorken bir dakika. Merhaba arkadaşlar. Biz Serdarlar'la birlikte bugün YouTube kanalımızın Akbük ve burada mis gibi tatlı sularımız.
Dar dar. <laughs>
Muazzam güzel bir turkuaz denizimiz. Her köşesi cennet olan vatanımızdan her yere selam olsun.
Bravo,
Hadi
Güzel
bravo,
bakayım.
başlangıç.
bravo.
Hadi bakayım.
<laughs> Alo.
Bugün bol bol geziyoruz.
Aynen güzel.
Ee, işte benim de doğum günüm.
Tamam. Sen ondan dolayı başla.
Evet, doğum günü
İşte arada bahaneyle
Kafanı topla. Bunun
minnoşumuz.
onu da söyleyeyim.
böyle olacağı da belliydi.
Evet.
Ondan sonracıma işte
Bu şekilde olacağı da belliydi. Ama sen diyorsun ki bunun böyle olması değil.
Gençler gençleşti bir yaşta.
Senin başlangıç şeyinde orada zaten kalmayacaksın.
Benim de gençleşti.
gençleşiyoruz.
Bir öyle bir şey olmayacak.
Evet, gençleşiyoruz.
<laughs>
Anladın mı?
<laughs> Tamam peki.
Sen önce bir değerini...
Sudaki yaşamlarına karada yaşamaya karar veren Şahin ve Serdar evrimsel süreçlerinde yavaş yavaş küçük adımlarla ilerliyorlarken bir anda fark ettiler ki karasal
Gel al. Oy.
Arpa suyuna ihtiyaçları var.
iklimde, değil mi?
Arpa suyuna ihtiyaçları olduğuna farkında.
Oksijen, oksijen soluyoruz ve su içiyoruz. Elbette ki.
Oh.
Ah. Şimdi tabii tam tatil sezonu da kapandığı için kimse yok. Bura böyle aha komple rahat, boş.
Denizin suyu berrak, çok güzel.
Deniz suyu mis gibi. Minnak böyle balıklar var, böyle çekiyorlar falan, şey yapıyor, ısırıyorlar böyle. Öyle. Bu da benim göbeğim.
Evet, Serdar, Dar Serdar, kazayla beraber yaz kış üşütmemek amacıyla.
Tabii kardeşim. Tabii kardeşim. Bunlar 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 hep evrimsel e, olarak gelişmiş vücudun savunma mekanizması. Havlumu alabilir miyim bu arada?
Heh, tabii dur ben kurulanayım sonra ya, başka havlu al. Ben kurulanmadım daha.
Ben o zaman güneşte şöyle. Ameno. Omere ve inte ameno. Adım attığın yere de bak giderken ha.
Aslında Pegasus olarak değil de Tulpar olarak var. Tulpar Türk mitolojisindeki uçan at.
Ha.
Ee, Kadim zamanlarda Atlantis ve Mu diye iki tane kıta varmış.
Ha.
Bu kıtalar aynı zamanda kayıp kıta olarak geçer. Klasik arkeolojide Mu'nun son kralı Atlantis'te olan derin savaşta kaybedeceğini anlayınca ruhani güçlerini kullanarak Mu'daki yanardağı patlattı ve Mu battı ve zaman içerisinde Mu'nun parçalarının yeryüzüne çıktı ve Muğla'nın bir kısmının Mu'dan geldiği söylenir. Buna ek olarak da şöyle bir şey var. Muğla'nın eski adı Mabolla'ymış. bin sekiz yüzlü yıllarda Mabo, e, Mabolla'ya Muğlu Bey lakaplı birisi geliyor. Bunun da mitolojideki açıklaması. <laughs> e, Altay şamanizminde, yani eski Türk inanç sisteminde ölen kişilere e, şamanlar bazı ritüeller yapar ve onları reenkarne edermiş. Gelen Muğlu Bey'in, Muğlu'nun son kralı, Mu, Mu'nun son kralının ismi şu an bilmiyorum. <laughs> Onun reenkarnesi oldu ve ondan sonra adının Muğla olduğu söylenir. Mu'nun son kralı Muğla dolaylarında gezerken burayı keşfediyor ve buraya burayı gelirken uçan atıyla beraber geldiği rivayet edilir.
Geliyor.
Biz yaz köşesini kullanıma kapattık ve
Sezon dışı geldik biraz.
Evet evet bir
Ha.
<laughs> çocuklar birazcık rahat durmadığı için biz de ekip olarak böyle bir şey yapma kararı verdik.
sonra. <laughs>
Çok soğuk yani bunu anca yaşayan bilir. Ama İsveç kadar değil şimdi öyle bir gerçek var.
Telefonla mı gireceğim yazayım?
<laughs>
Ver ben çekeyim sana, ver.
Sen sen çek.
Bizim okyanus daha soğuk.
Ver ben çekeyim. Şahin, biz daha önce burada mı girmiştik be?
Ha? Biz şu ilerideki kafede girip orada üç kafe gidip sonra geri geliyoruz.
Sanki aşağıda bir yerde.
Onlar.
Çok soğuk.
Zaten olay o.
Bak bak nasıl geliyorlar. Şuraya doğru atsana oğlum. Şuraya. Şuraya şuraya. Sola at. Hı. Bak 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 bak. Bik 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 bik.
Canlarım ya.
At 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 şunları biraz daha şuraya gelsin. Bik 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 bik. Gel gelişlere bak, kızlara bak. Kanka şuradan biraz şöyle al.
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Ha. Tamam.
Dondurmam gaymak.
Dondurma kaymağı geldik. Malum film çekilen yer.
Evet. Dededen toruna geleneksel dondurma.
Ay şu tatlı camiden. Ay. Çok güzel bir yer ya. <laughs> Ya minnoşum, minnoşumun doğum günü bugün. Doğum günü dondurmasını yiyor. Aşkım, no, no.
Dondurmanı.
İyi dondurmalar.
İyi dondurma.
İyi dondurmalar.
Dar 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 Serdar dar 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 Serdar dar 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 Serdar. İyi ki doğdun Serdar. Bitti bu da. Maytabıyla al sana hediyen de geldi benim, gel.
Ulan ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Gel üfle.
Dur hele. Dur bir direkt tutayım hızlıca.
Heh.
İyi ki doğdun aşkım. Şu güzelliğe bakın.
Ben size şimdi bizim evime sen var. Şuraya gelsin.
Ne diyorsun fotoğrafı Allah aşkına abla? Niye bu fotoğraf kendin görsene.
Canım fotoğraf en güzel hatıradır.
Boş ver, ne hatırayı ne diyorsun?
Öbürleri
Sen gördün sana yeter.
şimdi şey bildik yok, telefonlar hep boş.
Bak neler kaçırdın bak. Fotoğraf çekilirken neler kaçırdın bak.
Ne var be?
Buradan bağlanıyormuş Azma.
Ay. Ha, gitti.
Öne geçeyim hadi.
Buradan
Ne yöne geçiyorsun?
En öne geç.
Ha, geç.
Ablacığım, yenge başım dönüyor düşerim.
Datça'ya geldik.
Sürpriz çok hızlı bir şekilde bir anda her şey değişti değil mi? Evet.
Evet.
Ee, şimdi şeyden adı neydi oranın?
Ee, Akyaka'dan.
Akyaka, Akyaka tarafından Muğla Akyaka'dan işte aa, Datça'ya geldik arabayla. Bir an yolda da bir otel kiraladık merkezde.
Böyle ucuz bir şey denk geldi.
Bu mevsimde gerçekten bu mevsimde gezmek lazım yani. Onu öğrendim.
Hakikaten rahat. Ortalık boş, hava güneşli, güzel.
Evet.
Çiçek gibi vallahi, hani sakin. Akşam bir falan bir balık da yemeyi düşünüyoruz. Ee, oteller ucuz.
Oteller ucuz.
İşte limanda rahat. İşte öyle. Datça hoş bir yer. Bol bol şey yapacağız zaten.
Evet.
Video çekeceğiz. Şimdilik bir merhaba diyelim dedik.
Birdenbire cesaretim kırılıyor ya.
Bilmiyorum, yaparım dedin.
<laughs> Anneciğim. Niye cesaretim kırılıyor bilmiyorum.
Ne oldu? Köfte.
Hadi bakalım Serdar Bey. Dar dar dar. <laughs> Serdar. Serdar. Dururum. Serdar. Dururum.
O zor lan. Yok.
Ya demek ki neymiş? Boş boşuna. Ya ben oradan tuttuğuma bile helal olsun.
Yok. Benim vücut ağırlığım yüksek ya ben.
Helal olsun. Helal olsun.
Şey, ben, ben şişkoyum. Bir de kollarım artık çalışmıyor eskisi gibi.
<laughs>
Spor yapmam lazım.
Evet, bir zahmet inşallah.
İnşallah zamanım olursa spor yaparım.
İnşallah.
Hayırlısı.
Ha, bur- buradan da mesaj veriyor.
Hayırlısı.
Kamu spotu.
Kamu spotu değildir ama inşallah sağlıklı olmak adına her bir Türk vatandaşı gibi.
<laughs>
Neyse hadi kapat.
İnşallah. Evet, şimdi Datça'dayız. Gördüğünüz gibi gece.
Gördüğünüz gibi gece.
Aa, biz tam o yerde yemek yedik. Neydi restoranın adı?
Hüsnünün yeri.
Hüsnünün Yeri isimli bir restoranda yemek yedik. Yemek çok güzeldi. Menü çok güzeldi. Mezeler çok güzeldi. Yani anlatmakla bitiremem. Gerçekten çok güzeldi. Tavsiye ederiz.
Ne yedik?
Ee, kalamar yedik. Ee, çupra yedik. Sen levrek yedin. Ben çupra yedim. <laughs> Bir de beş çeşit sos veriyorlar. Bir de yanında Datça şarabı içtik.
Hmm.
Müthişti gerçekten. Ee, Datça şarabı biraz sert. Ee, ama çok güzel. Ee, şey, balıkların tadı da çok güzeldi.
Hmm.
Mezeler de çok güzeldi ve hepsi fix menü, menüye dahildi şaraptan başka. Kalan hepsi fix menüye dahildi. Gerçekten çok uygun. Bu mevsimde gerçekten çok uygun. Ee, ve Datça'da insanlar az, her şey çok güzel. Şu an gerçekten huzur içerisindeyiz. Ve çok mutluyum buraya geldiğimiz için.
Bak ne diyor? Vazgeçtim, sen Ekim'de gel, Eylül'de herkes geliyormuş. Ya.
Ya işte doğru zamanda gelmek bu.
Her ay her ay geçince o değişiyordur. O Ekim, Kasım şeyde Ekim oluyor.
Aynen siliyorlardı.
O değişiyordur kesin.
Ya şu binaların karşısındaki şu çiçeklere bayılıyorum.
Biz zaten bak şu an şu taraflarda bir yer değil miyiz işte?
Evet.
Tarihi yer diye bu taraflar bize yakın.
Heh. <laughs> Datça'da bir günden daha merhaba. Bugün son günümüz.
Bugün evet.
Datça'da son günümüz yani.
Bugün son günümüz. Öyle deme lan. <laughs> Bugün son günümüz ne?
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Evet, burası da eski Datça imiş. Birazcık gezeceğiz, çekeceğiz.
Bu yazıyı gördüm de merak ettim.
Ha? Neymiş? Ha.
Karanikos dedi.
Ha.
Kim? Karanikos kim?
Karanikos eskide burada yaşamış bir Yunan vatandaşı.
Hmm. Karanikos'un evi.
Şuradan diğer şey açılıyor. Aa, çok ilginç.
Bakayım. Arkada bahçesi var. Nikos Efendi'nin bayağı güzel bahçesi varmış.
Baksana şuradan da başka bir yere gidiyor. Oradan arkadan kapısı var. Aa.
Diyor ki eskiden de İzmir'in güzel taraflarını hep Rumlar yaşamış diyor.
Evet.
Öyle diyor.
Hep Rumlar, sadece Rumlar da değil işte İtalyan, Fransız, hayır, farklı milletler de var.
İstiyorsan ben gelmeyeyim yine.
Aa ne güzel aynalar bunlar.
Hemen saç baş düzeltme, hemen saç baş, hiç değişmez. Hiç değişmez.
Çok tatlı kek. Hep buradaki kekler dikkat ettin mi? Tombik hep.
Hmm.
Bir şey bir kere yok.
Besliyorlar belli ki.
Hepsi tombik tombik. Bak bu da
Özünde Datça. Bak burada bak. Ufaklık da uyuyor.
Ha bu kek şeyde de vardı. Deniz kenarında biz gezdiğimiz yerde vardı kek. Herhalde bunun şeyleri var.
Ben dikkat etmedim.
Ben dikkat ettim.
Hmm. Doğrudur, sen baktıysan doğrudur.
Bir ilerlemişsin ya.
Haklısın.
Bayağı ilerlemişsin.
Haklısın. Haklı.
Haklıyım. Haklı.
Bak burada dondurma
Anam babama aşık olmuş, babamı anama.
Can Yücel.
Gezelim bu çarşamba demiş babam. Sur dişli anam, öyle şık bir fistanı yok. Ablasının nişanlını istemiş ödünç.
Bak burada yemek yerleri var. Hop.
Ben bal bademi beğendim.
Bir dondurma deneyesek olur galiba sanırım ha.
Evet, bu dondurmadan yiyelim.
Bayağı bir şeyler var.
Bir kahvaltı yapıp burada yiyelim.
Dondurma güzel galiba burada.
Ay şu güzelliğe bak ya. Of.
Hmm.
Şu an Datça diğerlerinden çok farklı.
Hoş ortammış. Orası
Sadece giderken şey demiştim hani diğerleriyle hemen hemen aynı demiştim ama Datça cidden çok farklı.
gel şu tarafa doğru yürüyelim. Orası çünkü çıkıyor galiba.
Ya şuna bak. Ne güzelsin sen. Şu tatlı.
<laughs> Şişman kedi. Şişman kedi alarmı. Evet. <clears throat> Kedi masamızı işgal etti. Suçlu kedi. <clears throat> Bak seni kayıtlar altına aldım. İki saattir besliyoruz. <clears throat> Kruvasanıma çöktü. <coughs> Bir de gözü kaldı, bak öksürdüm, boğazıma kaçtı ya. Heh.
İyisin değil mi?
Dönersin böyle.
Belini düz tut.
Hı? Hı.
Belini düz tut. Bana söylüyorum.
Hadi kedi kaybol. Hadi aferin sana. Bugün de sana hizmet ettik. Çok şanslısın. Gidiyor şimdi tıpış tıpış. Hı hı. Masada yatan köpek. Bak.
Döndüğümüzde Datça'dan alalım mı?
Alalım.
Merak ediyorum.
Nereye geldik? Tekin Usta'ya geldik.
Usta'ya geldik.
Dondurma, bal badem ve karadut muydu?
Müthiş. Böyle bir şey yemedim. Bu Datça'ya özel bal bademli.
Hmm.
Bu da Datça'ya özel karadutlu.
Hmm.
Müthiş, ikisi de harika yani. Ben bay üstündekine özellikle bayıldım. Ya böyle bir şey yememiştim.
Başarılı. Buraya gelince gelince bir ya bu başka bir şey ya, başka bir şey yapıyor.
Gerçekten böyle bir dondurma yememiştim. Ya bunun dondurma olduğuna inanmıyorum yani. Hani
Hmm.
cidden.
Gelince kesin yemek lazım.
Evet. Burnum battı. <laughs>
<laughs>
Hmm.
Orada da bahsedeyim diyorum size şeyden de ondan. Baya güzeldi şu ikisi özellikle. Çekeyim mi siz de isterseniz? Tamam peki.
Bak nasıl korkuyorlar onlar. Bir elini kaldırıyor.
Hmm. Aslan gibi bir şey ya öyle.
Evet. Bir elini kaldırıyor. Ha, hop diyor, hepsi gidiyor.
Baba tipe bak, tipe bak.
Bir patiye bakar. <laughs>
Bir patiye bakar. Hayatınız bir patime bakar deyip resmen <laughs> şey yapıyor yani. Sürpriz. Dondurmamı yerken Datça gazozu. Bademli gazoz.
Evet.
<laughs> Burada bademli olmayan bir şey yok.
Yok, burası badem memleketiymiş. Şimdi Datça bademli gazozun tadına bakacağız. <clears throat> Merak ediyorum. Wow. Bildiğim badem aromasıyla gazozun da deli yapması.
Hafif bir acı badem, biraz şurup, şurubumsu bir şey de var değil mi? Hafif bir şurup hissettim.
Evet.
İlaçlarda olur ya böyle hafif şurup. Bir de gazoz da aslında biraz o şey de var da böyle farklı.
Evet.
Şeker pancarı, şeker pancarı şekeri varmış içinde.
Cidden farklı. Cidden farklı bir lezzet.
Tatlandırmayı şeker pancarından yapmışlar. Üzerinde yazıyor.
Güzel.
yüzde yüz şeker pancarı diye.
Ha evet.
Acı badem, yüzde yüz şeker pancarı falan.
Ginger.
Güzel bir şey. Artık buradan sonra da ufaktan gidiyoruz. Başka yerlere gezeceğiz.
Müthiş bir şey. Müthiş bir şey. Bayıldım. Eski Datça'dan çıktık. Ee, Knidos antik kentine doğru gidiyoruz. Ee, evet. Az kaldı.
Yunanistan anakarası nerede?
Varıyoruz.
Adamın burada adası var ya. Bir şey de yaramıyor yani. Düz taş, taş toprak yani. Hiçbir şey yaptıkları da yok yani.
Ya cidden ama kanunen de.
Hayır yani diyorum, az önce dedim ya, iki tane güneş paneli koy, işte rüzgar gülü enerji santrali falan yap. Ben bir işe yarasın yani hani. Almış bu ada benim. Bu ada benim. Ee, yani ee, bir şey yap bari abi. Maden araması yap, ne bileyim. Ancak hava savunma roket falan koyuyorlar böyle yasa dışı şekilde. Uluslararası hukuk falan hak getiren. Hiç. Biz de kullanabilirdik.
Evet.
Şimdi oradan şey yap.
Yani.
Biz de kullanabilirdik.
Biz de kullanabiliriz.
Değil mi?
Bizim başımız kel mi yani?
Bizim başımız kelmiyor. Hemen şuralan. Allah Allah. Nonoşlar ya.
Ne olmuşlar?
Nonoşlar. Sonra şey yapıyor. Gezmeye gidiyoruz şeye. Ne o işte. Ee, Sakız Adası'na bilmem ne gezmeye gidiyoruz. Kapıda görevli bakıyor. Sen YouTube'da bize nonoş falan demişsin.
<laughs>
Sen hayırdır birader? Türkos sen hayırdır falan diye sallamaya başlıyor. <laughs> Yok öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Evet, şu suyun güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel ve hani kayaları rahat rahat görebiliyoruz. O kadar temiz ki su. Cidden Muğla başkaymış. Bunu öğrenmiş oldum. Orada iskele de var zaten. <laughs>
Ben ve göbeğim.
Evet.
Bak su ne kadar güzel.
Evet gösterdim. Demin onu çektim zaten. Su harika.
Ya bu da yüzmelik su, bayağı bildiğin mis gibi.
Evet zaten oradan denize giriyorlar. Ve tertemiz.
Girilir canım, baksana. Evet, şimdi de Knidos Antik Kent'in içerisine giriş yaptık. Gene bir müze kart sağ olsun. Müze kartla her yere ücretsiz girebiliyoruz. Normalde olsa elli altmış milyar dolar falan bilmem ne. Pahalı işte yani. Yani iki üç taş görmeye ne geleceğim dersin. Ama hani böyle müze kartı olunca tabii her yere giriyorsun. Ne varmış? Güneş saati, Korint Tapınağı, Yuvarlak Tapınak, Apollon Kutsal Alanı, Propilon, E Kilisesi, Batı Liman. Burada bayağı bir şey varmış. Küçük tiyatro, Heron, Stoa, o. Burada bayağı bir şey varmış. Ha. Bir şeyle konuşmaya başladı Huraman şu anda. Kertenkele mi buldun? Sana cevap veriyor mu bari? Arada ne yapıyor? Bakıyor. İnşallah cevap vermez. O zaman korkmaya başlarım çünkü. Kertenkeleyle konuşuyor arkadaş. Bu nasıl bir şeydir ya?
Ve konservasyon çalışmaları A B D Ankara Büyükelçisi desteğiyle
Ya Amerika Birleşik Devletleri'nin burada acaba niye bir restorasyon yapma fantezisi olsun?
okuyamadım yani. Bir de Yunanlı şeyini yani hani.
Bu da çükü düşmüş adam heykeli galiba. Ha. E ama çükü düşmüş bak.
Türk yorumu.
Ha. Ne bileyim ben. Ne diyor? Burada bir şey yazıyor. Hiçbir şey anlamıyorum doğal olarak. Niye anlamıyorum? Çünkü Grek alfabesi bilmiyorum. Öğrensek fena olmazdı sonuçta. Bu bölgenin tarihine ait eski bir alfabe. <clears throat> Ne diyor bakalım? Bu bir heronmuş. Ee, yapılma amaçları ölen kişinin yaşarkenki konumunu ölümsüzleştirmek, gelecek nesillere aktarmak olan anıt mezarlar, heronlar, mensubu olduğu kent adına faydalar sağlamış komutanlar, yöneticiler, sporcular, hayırseverler gibi yaşadığı toplumca kahramanlaştırmış kişiler için yapılmış onurlandırma anıtlarıdır. He. Anladım peki. Yani önemli bir arkadaşımız galiba bu. Peki kim yani, ne yapmış? Ha, bu birine ait falan değil mi? Ne bu ya? Neyse. Pardon, birine ait. Şu. Unuttum. Az önce okudum yazıyı, unuttum ya. Knidoslu bir hayırsever. Ama hangi hayırsever? Ya arkadaş ya, bunları da böyle üstü kapalı yapıyorsunuz, anlamıyorum. Şu kesin şu yazıların içinde bir şey diyordur da orada. Anlamıyoruz biz, neyse. Sağlık olsun. Allah razı olsun kardeş, bu topraklara hayrın dokunmuş. İyi yapmışsın, güzel yapmışsın. Teşekkürler.
Evet, bugünkü gezimizin sonuna geldik. Hanımefendi kapatmak istemedi. Aşkım sen kapat, aşkım sen kapat.
Birlikte kapatalım dedik.
Birlikte kapatalım. O da böyle güle güle diyecekmiş.
Evet, yani bu tembih yapacağım, ne diyeceğim?
<laughs> Allah'ım yarabbim. Bay bay yapacağım, ne diyeceğim. Neyse evet. Ee, bugün de bugün de gezdik çok şükür. <laughs> Bugün de gezdik çok şükür.
Evet.
Ya Rabbi çok şükür bugün de gezdik. İnşallah daha bol bol gezebiliriz. Daha da benzin fiyatları artmazsa, ekonomi batmazsa bolca gezeriz.
İnşallah.
Ee, ondan sonracıma ee, kanalı beğenip abone olmayı, videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayalım.
Evet.
Ee, biz de motivasyon oluyoruz açıkçası. Bizim için güzel oluyor yani, hani böyle sizden de desteğini görmek, beğendiğinizi bize bu şekilde belirtmeniz önemli gerçekten.
Evet.
Ee, teşekkürler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.